İkincisini düzenlediğimiz kahvaltılı tecrübe paylaşımlarına hoş geldiniz. Dernek olarak Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de temsilciliklerimiz, şubelerimiz mevcut. Biz mekatroniğin Türkiye'de değer kazanması için çalışan bir STK'yız. Türkiye genelinde 750 üyeye sahibiz. Genel müdürümüze geldiği için teşekkür ediyorum. Sözü kendilerine takdim edeyim.
Evet, sevgili gençler, Mekatronik Mühendisleri Derneği'nin Ankara Şubesi'nin kıymetli yöneticileri, bu güzel pazar sabahında bizleri kahvaltıya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Özellikle mekatronik mühendisliği Türkiye'de çok genç bir meslek dalı. 25 bin kadar mensubu olduğunu öğrendim. Genellikle 10 yıl ve daha az çalışanın olduğu bir meslek kesimi bu. Bir de aramızda bazı öğrenci arkadaşlarım olduğunu gördüm. Özellikle bu kaynaşma ve dayanışmayı yapmanız gerçekten çok önemli. Yani hem çalışan, sektörde mezun olmuş, bir yerlerde çalışan, belli tecrübeler edinmiş, hem de bu işin tedrisatını gören, eğitimini alan genç arkadaşlarımızın sizlerle bir araya gelmesi gerçekten bu eğitimin <clears throat> daha verimli olabilmesi adına, mesleki gelişim adına çok önemli bir sosyal etkinlik aslında. Bu etkinliklerle siz bu gençleri daha iyiye, daha güzel noktalara doğru yönlendiriyorsunuz. Kendi kendinize de yeni ufuklar, yeni çalışma alanları açma noktasında birbirinizi daha yakından tanıyıp mesleki paylaşımlar, girişimler, geleceğe yön verme gibi konuları düşünüp bunlar üzerinde kafa yormak gerçekten önemli bir açılım bizim açımızdan, ülkemizin geleceği açısından. 2023 ve ötesi için geliştireceğimiz vizyonları artık siz gençlerin şekillendirmesi gerekiyor. Gün her gün geçiyor, her gün ömrümüzden bir gün geçiyor. Dolayısıyla bizler yavaş yavaş belli bir yaşın üzerinde olanlar yavaş yavaş kenara çekiliyor ve sizlerin önü açılıyor. Buna da hazırlıklı olmanız lazım.
Bunun için de özellikle ülkemizin savunma sanayisinin şu anda gelmiş olduğu nokta itibariyle hem çok iyi atılımlar yaptığı hem de insan kaynağı yönüyle çok fazla ihtiyacın bulunduğu bir döneme giriyoruz. Birçok yeni projeler başlatılmakta, firmalar kurulmakta ve konular ele alınmakta. Bunları tabii ki gerçekleştirecek makina ve ekipman gücünden daha önemli olan şey aslında yetişmiş insan gücü, kaliteli insan gücü ve bu insan gücünü bir arada toplayacak organizasyonlar. Özel sektörde bu işi firmalar yapıyor. Kamuda yine devletin ilgili düzenleyici kurumları bu konularla ilgileniyor. Tabii ki bunun yanı sıra sivil toplum olarak da sizlerin, derneklerin, birliklerin, odaların, oluşumların bir araya gelmeleri hem sosyal anlamda hem de bu işleri farklı mecralarda ele alma anlamında çok önemli. Özellikle arkadaş ortamında oturup bu konulara kafa yoruyor olmanız, sohbetlerinizde, birlikte yaptığınız sosyal medya paylaşımlarınızda sürekli bu konuları canlı ve güncel tutmanız, neler yapabiliriz, nerelerde eksiğimiz var, kendimizi nasıl tamamlayabiliriz, ne tip projeler geliştirebiliriz, ne tür girişimler yapabiliriz, <clears throat> projeden öte ürünler ortaya koymalıyız artık, global şirketler kurmalıyız, global ölçekte işler yapabilmeliyiz gibi bu konularda düşünmeniz, bu konularda birbirinizi güdülemeniz son derece önemli. O yüzden bu tip organizasyonların ben gerçekten önemine inanıyorum. Buna inandığım için de buradayım ve geçmişte de biz bu tip çalışmaların çok büyük faydalarını gördük. Okulda, iş yerinde, arkadaş ortamında bir başka yerde bulamayacağınız bir sinerjiyi burada yakalama şansınız oluyor. Dolayısıyla çok güzel bir faaliyete ev sahipliği yapıyorsunuz. Ben bu yüzden de sizleri ayrıca tebrik etmek istiyorum.